Bu yıl ikincisi düzenlenen Avşa Yarı Maratonu'ndayız. üç yüzden fazla sporcunun katıldığı etkinlikte finiş çizgisinde sporcuların gelmesini heyecanla bekliyoruz.
Marmara Denizi açıkçası dünyada çok nadir olan bir deniz. Çünkü kapalı bir deniz, kapalı bir alan. E, o yüzden kıymetini bilmeliyiz.
Bir balığın videosunu çektim orada, büyük bir balığın yukarıdan. Hoşuma gitti o denizin güzelliği.
Ee, Yani Marmara Denizi'nde zaten birçok defa e, yüzüyoruz. Burada biraz e, şey deniz bayağı sakin ve güzel.
Valla keyifliydi. Dün girme fırsatı buldum. Ee, soğuktu ama güzeldi. Temizdi gayet. Keyifliydi. Güzeldi.
Benim için çok önemli. Hayatım, ruhum, dünyam, her şeyim burası.